Ya bırakın kardeşim, insanlar Fenerbahçe için hazırlansın. Hazırlansın, bir proje sunsun. Mevcut başkan o projeyi hayata geçirsin. Yani bu dinamiği, insanları çemberin dışında bırakmaya çalışma gayretini ben anlamıyorum. Dün Barış Bey'in ben açıklamasını çok beğendim. Kalben söylüyorum diyor. Saadettin Bey'in başarısını istiyoruz. Yani Saadettin Bey'in başarısız olması demek, Fenerbahçe'nin başarısız olması demek.
Fenerbahçe'nin başı.
Zaten bir Fenerbahçe'nin aksini düşünmesi manasız olurdu. Barış Bey de son derece normal bir Fenerbahçeli gibi bu açıklamayı yaptı.
Barış Bey yüz yirminci yıla özel kalkınma platformu oluşturduğunu açıkladı. Bu platformda şöyle abi, birçok konuda profesyonellerin ve akademisyenlerin hazırladığı bir kitapçık hazırlanıyor Fenerbahçe için.
Ee, bir internet sitesi.
Aynı zamanda Fenerbahçeli taraftarlar da bu kitapçığa yorumlarıyla, düşünceleriyle destek verebilecek. E, bunları nasıl değerlendirirsin peki?
Bu taraftarlar da Fenerbahçe'ye dair fikirlerini, kulüpte görmek istedikleri projeleri f b yüz yirmi nokta org'a mesaj olarak da kendi fikirlerini, kulüple alakalı düşüncelerini iletebilirler. Güzel bir uygulama, ben onu da beğendim açıkçası.